Bir iyilik edin ve yaptığınızı güzel yapın. Doğrusu Allah iyilik eden ve işini güzel yapanları sever. RUMI CENTRE Belgium olarak mağdur, engelli, ihtiyaç sahibi ve çocuklara bir umut olmaya devam ediyoruz. Milyonlarca insan Asya'da ve Afrika'da kirli suya bağlı olarak hayatını kaybediyor. Suyun insan için ne kadar önemli bir ihtiyaç olduğunu ve suyun olmadığı yerde yaşam olamayacağını hepimiz biliyoruz. Bu yüzden kardeşlerimize hayat olmak için bu bölgelerde su kuyuları açıyor ve kardeşlerimize temiz suya kavuşmaları için gayret gösteriyoruz. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuz oluyor. Sizler de bu mutluluğa katkı sağlamak için ve dualarında yer almak için bu bölgelere su kuyuları açtırarak kardeşlerimize bir umut olabilirsiniz.